Bakalım. Primli yani. Beşiktaş hissesi şu anda çok primli arkadaşlar. Yukarıları zorlayacak sadece. Evet. Zorlar mı? Evet. Zorlayabileceği yerleri var. Ama primli. Düzeltme yapabileceği yerleri de var. Yani aşağıda tam sağlam desteğine gelmemiş ama destekleri buralarda destekleri. Beşiktaş arkadaşlar şu anda trend e, direncine gelmiş. Piyasa değerine artık ulaşmış. Beşiktaş hissesi şu anda olması gereken fiyatlarında. Çok primli mi? Ya primli ama çok primli de diyemeyiz. Çünkü endeksin de yükselişi var ileride. Tekrar yukarıları zorlar ama buralarda düzeltme yapabilir arkadaşlar. Ben yeni alıcılara değil de önceden alanlara yapmış olayım bu analizi. Ee, yeni alıcılar çok düşerse filan tercih edebilirler. Şimdi Beşiktaş'ın bak aşağıda yüzde yirmi ve yüzde otuz riskiyle birlikte, bak yüzde yirmi yüzde otuz düzeltme riskiyle birlikte yükselişi devam edecek. yüzde yetmiş hala yükselişi var. Orada bir daha düzeltme yapar, daha da yükselir. Orada bir daha düzeltme yapıp daha da yükselebilir. Ama şimdilik yüzde yetmiş iyi bir rakam. Orada tekrar bakılır. Çünkü düzeltme yapabilir orada. Yani durum bu. Yeni alıcılar yüzde yirmi yüzde otuz düşecekmiş gibi buradan almak isterlerse bile yüzde yirmi yüzde otuz düşecekmiş gibi mutlaka parasını ayırsınlar. Primli bir hisse biraz. Yani primli. ona katladı bu hisse. Şimdi e, ne dedik? otuz beş, otuza düşecekmiş gibi, belki düşmez bir şey diyemem ama düşecekmiş gibi para ayırmak lazım. Endeks filan malum. Ondan sonra yükselecek arkadaşlar. yüzde yetmişe kadar. Yeni alıcılara değil eski alıcılara yaptık bu analizi. Ee, evet. Yeni alıcılara yapmadık. Haberiniz olsun. kırk lirası güzel destekmiş. Evet, e, yetmiş lirası varmış arkadaşlar bu hissenin. yetmiş lira civarı. Orada da bakmak lazım. Tekrar orada bir elliye gelip sonra yüz liraya gidebilir. Öyle bir durum olabilir. Adım adım bakmak lazım. Beşiktaş'ın yükselişi devam edecek arkadaşlar. Çünkü endeksin de ileride yükselişi devam edecek. Ee, Beşiktaş'ın yükselişi de devam edecek. Şimdi şöyle yapalım. Yazalım Beşiktaş. Yakın zaman için arkadaşlar destekleri kırk, otuz beş. Bunlar hep destek, ara destek. Ama otuza kadar e, düşebilir. Düzeltmesi olabilir. Bence yirmi beşe kadar da önlem alın. Endeks farkı da olabilir. Sonra yükselecek arkadaşlar. E, elli liraları direnç yapmış. Kırması halinde yetmiş liraya yükselecek. yetmiş lirada da muhtemelen bir düzeltme yapıp sonra daha da iyi yerlere gidecek. yüz lira falan gider diye düşünüyorum ama şu anda onu söylemek için erken. Şimdilik yetmişleri var. Düzeltmenin önlemini alın, almak var şu anda. Yani düzeltmenin önlemini alın arkadaşlar. Olabilir yani. E, yapmaya da bilir de yapması muhtemel bir hisse. Yapması lazım aslında. E, yapabilir. O yüzden önlemlerinizi alın. İleride yükselecek Beşiktaş hissesi yine. Primli ama yani herkese tavsiye etmiyorum ben. E, önceden alanlara yaptık biz bu analizi. Evet. Şimdi başka hisse